Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Venezuela ile Kardeş Şehir Protokolü imzaladı. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in Venezuela ile imzalanacak Kardeş Şehir Protokolü kapsamında yaptığı kardeşlik ve barış vurgulu konuşma, meclisteki kardeş şehir belediye başkanları ve temsilcilerinden alkış aldı.
Değerli misafirlerimiz, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin salona girmişler, lütfen arz ediyorum.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in Venezuela'nın La Guaira eyaleti ile imzalanacak Kardeş Şehir Protokolü kapsamında yaptığı kardeşlik ve barış vurgulu konuşma, meclisteki Kardeş Şehir Belediye Başkanları ve temsilcilerinden alkış aldı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Venezuela'nın La Guaira eyaleti ile Kardeş Şehir Protokolü imzaladı. Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'ndaki törende Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve La Guaira Eyaleti Valisi Jose Alejandro Teran protokol imzaladı. Bu kapsamda atılan imzalarla resmiyet kazanan kardeş şehir ilişkisiyle Gazi şehrin uluslararası alanda tanınırlığını arttırmak ve iki şehir arasında dostluk ve kardeşlik bağlarını güçlendirmek amaçlanıyor. Öte yandan yerel yönetimler arasında uluslararası düzeyde kültürel, ekonomik ve sosyal bağlar kurmayı hedefleyen bu kardeş şehir uygulaması ile La Guaira Eyaleti ve Gaziantep'in karşılıklı bilgi ve tecrübe paylaşımının teşvik edilmesi, kültürel ve ekonomik alanlarda işbirliğinin derinleştirilmesi de hedefler arasında.
Teşekkür ediyoruz. Bugünün anısına.